Fenomen Aşıklar kanalının sevgili aboneleri, kabul edelim ki diziye katıldığı andan itibaren çok az karakter kendini herkese sevdirebiliyor. Esaret dizisinde Elif karakterine hayat veren Su Tihonova da oyunculuğu ve aşk konuları, samimi tavrı ve kibar yaklaşımıyla zamanla izleyici kitlesini artıran oyunculardan biri oldu. Peki başörtülü Müslüman Elif karakterine hayat verse de aslında Rus güzeli olan bu oyuncu hakkında ne biliyorsunuz? Değerli arkadaşlar, Elif Esaret'e katıldığı ilk günden itibaren merak edilmeye başlandı. Türk kadınlarına benzemeyen bu başörtülü kadın herkesin dikkatini çekmiş olmalı ki sosyal medyada onun hakkında aramalar başladı. Aslında fenomen olan güzel oyuncu sosyal medyada aktif olarak paylaşımlar yapıyor. Instagram'da yüz otuz altı bin takipçisi bulunan Tihonova'nın TikTok platformunda bir nokta sekiz milyon takipçisi var. Göründüğü gibi oyuncunun Esaret dizisinde oynayana kadar belli bir çevresi vardı. Ama Esaret'in güzel oyuncunun daha çok tanınmasını ve sevilmesini sağladığını söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, asıl adı Su Tihonova olan Elif, enerjik bir karaktere sahip olup bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Rus bir ailede doğmuştur. Rusya'da doğup büyüdü ancak yaşamını İzmir'de sürdürmeye başladı. Bu sebeple hem Rus hem de Türk kültürünün etkilerini taşımaktadır. Annesi yarı Rus yarı Türk kökenliyken babası yarı Türk yarı Kırgızdır. Bu etnik çeşitlilik Su Tihonova'nın kişiliğine ve bakış açısına da renk katmaktadır. Tihonova kendisine yöneltilen estetik sorusuna yok artık şeklinde cevap vererek doğal güzelliğine olan inancını vurgulamıştır. yüz altmış üç santimetre boyunda ve kumral saçlı, kahverengi gözleriyle de dikkat çeken oyuncunun henüz bir sevgilisi bulunmamaktadır. Peki güzel oyuncu hakkında sizler neler söyleyebilirsiniz? Sizce güzel oyuncu gerçek hayatta da başörtüsü takmalı mı yoksa diziyi hayatına dahil etmemeli mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.